Herkese merhaba. Bugün ölüm maçı oynuyoruz. Yanımda Mehmet Ali yok. Tek başıma oynuyorum. Abi bizdenmiş lan. Bu bizdenmiş arkadaş. Daha en başta fake aldım, dur. Ben Negev'de oynayamıyorum ki. Burada adam var. Beni öldürecek burada. Aha aha hayır hayır hayır. Bu beni alır. Arkadaş vuramadım. Vallahi görmedi galiba. Hadi be, alttan gelmiş. Kim lan bu? Ha. Of, buradan vurdum. Hadi hadi. Of, bunu da aldım. Of, bunu da aldım. Hayır hayır hayır. Bizdenmiş lan o. Be benim nasıl canım nasıl buradan geliyorlar. Hadi be, bu sefer olmadı. Lan dört iki iki gidiyorum. Ben ilk kez nasıl ne zaman öldüm? Ben vurdum. Burada adam yok. Nerede la bunlar? Good one. Oh hey, daha ne yapıyorsunuz? Ha, burada adam var. Dur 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 dur. Nasıl? Aa şey, Krieger varmış galiba. Krieger. Yani C S altıda öyleydi. C S bir altıda. Krieger diyorduk. Burada S G üç falan olmuş. Adı değişmiş. O silahın orijinali aslında Krieger'dır ya. Magnum vardı, o da değişmiş. Şimdi bunu alsam. Lan keşke şey yapmasaydım, orada adam vardı. G'ye basınca direkt bu silaha atadı beni. Adamı da vuramadık. Olsun, buradan geliyordu galiba. Buradan. Nerede lan? Adam nerede? Of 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 of, sniper var. Of of. Burada da. Ha. Lan, ah be, vallahi son anda kurtulduk ha. Lan nasıl sonuncuyum ya, o kadar adam vurdum. altı iki üç gittim olsun ama biz yarısında girdik. Hatta sonlarına doğru. Bu kadar çabuk olmamalıydı. A M D player oyundan evet tamam. Ne olsun ya? Mirage olsun bu sefer. Mirage Mirage. Hadi Mirage olacak. Hadi. Lan bu kadar mı oy? Allah belanızı sizin. Ah, oylama bitti. Bence benim gönlümden Mirage geçiyor. Hadi bakalım. Mirage. Lay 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 lay. Mirage benim bölümüm ya. <laughs> Şimdi göreceğiz üçün birini de bakalım ne olacak. Oy. <clears throat> Ölüm maçı. Ya Mali'ye gerek duymadım bunda çünkü nasıl olsa bir saniyede hemen yeniden doğuyorsunuz. Sizin arkanızda hemen adam doğabiliyor. Yani arkanızı kollayacak birine ihtiyaç yok burada. Onun için gerek duymadım yani. Ne oluyor lan? Hayda, sniper verdi. Of. Başta. <laughs> Bu ne lan? Oo, bunu da aldık. Şu an birinci benim. Süper. Yani bozulmaz herhalde ya. Böyle devam. Ah ah ah. Nasıl vurdu o beni tek vuruşta ya? Ama kafadan almış. İki saatte bekledim adamı. Nişan aldı. Ah be, ben vuracaktım lan onu. K S C. Dur, nerede? Bizim adam da mı ölmüş? Bizim adam buradaymış lan. Lan ayda. İki yerden de çıktılar. Olsun. Karşıma bir anda çıkmasın o, çıkmasın, dur. Hadi be lan, Deagle varmış ama yetmiş vurmuşum. iki vur. Süper oynuyorum. <laughs> üç sıfır üç. Niye bu kadar azız? Pusmadı değil mi bu yere? Ha, bizim adammış lan bu. Şş, ben bu silahı hiç sevmedim ya. Vallahi o kadar kötü bir pompalı ki bu. Bu zaten ben pompalı kullanamıyorum. Bunu hiç kullanamıyorum. Deagle da çok sekiyor. Of. Hadi. Oh tamam, vallahi aldım lan. Hadi be. Şu keleşi kullananlara karşı hiçbir avantajım yok. Çok kötü. Dur. Adam var mı? Yok. Var var. Nereden lan? Buradan gelmiş. Hadi be. Lan oğlum. yirmi iki vurmuşum ama. Olsun gene. Şu Negev'i gene hiç sevmem ya. Negev ne ya? Negev diye silah ismi mi olur? Negev bildiğin futbolcu ismi yani. Vuramıyorum baksana şuna. seksen bir vurmuşum ama. Oh. İyi taradım. Güzel taradım. Tüm mermiler adamın üstüne geldi. Ne oldu lan? <laughs> Nasıl? Parantez arada. Havada. Arada ne? Böyle koyarlar ama sonra. Ama şu keleşi çok iyi kullanıyorlar ya. Nasıl alıyorlar bu silahı? Almayacağım, bu iyidir. Ya da faması mı alsam? Olsun ya. Zaten geçti artık.
Lay lay lay. Lag mı girdi az önce? elli dört pingim var. Lan. Abi lag mı var oyunda ya? elli sekiz ping, hayır olmaması lazım. Vallahi lag var ha. Ama nasıl var? O kadar çok ping yok. Vallahi son üç kez öldüm. Ben boşu boşuna öldüm. Ben böyle oynayamam bu oyunu ya. Üf, oğlum şu sinir oluyorum şöyle olunca. Al işte, al işte, al işte. Olsun, olsun gene ikinciyim ya. İkinciyim değil mi lan? Evet. Ne kadar kötü bir takımda oynadığımı siz görün. Lay lay lay. Az önce de bu silah gelmedi mi bana? Al. Ha. Bu silahı da hiç kullanamam. Onu da söyleyeyim size yani. Oh, oh. Zoomsuz aldım ha. Ne diyorsunuz siz onu bilmiyorum da. Şuradan adam geliyor. Hadi be. O keleş varmış adamda. Tabii biz de biz mal gibi öyle tarıyoruz. Üçüncü olmuş. Çok büyük bir kayıp. Buna da horoz diyoruz biz. Ama bu P doksan olarak ben bunun P doksan olduğunu bu oyunda öğrendim. Oyunda hala lag var. Ben buna normalde horoz diyordum. Yani C S bir adı da bunun adı horozdu. Çok değiştirmişler. <laughs> Aslında değiştirmemişler. Ben değişikmişim. Aha, aha tamam. Oğlum her taraftan geliyorlar. Şuradan. P doksanla vurmaya çalışıyorum adamı oradan ya. Gene P doksan, gene P doksan. Niye böyle? Şuradan yok. Ha tamam. Adam vursam vururdum ha. Allah Allah Allah, tamam. Tamam, süper oldu. Adam da ayrı bir gerizekalıymış ama iki saat beni vuramadı. Şuradan adam mı geçti, ben mi yanlış gördüm? Evet, orada adam var. Sniper var, sniper var. Sniper var. Çık çık çık, tamam. Kurtardık la paçayı valla. Buradan vurdular mı? Nerede? Allah seni kahretsin. on dört, bir de on dört gidiyoruz. Sayısal lotoya döndü. Şurada yok adam. Tamam. Buradan mı? Nereden geliyorsunuz oğlum siz? Bizim adam. Al, al Deagle al gari.
Uf, kafam kaşındı lan çok fena. Salak niye zıplıyor? Çıkma oradan, vururlar bak. Lan oğlum ben vuracaktım be. Ben vurdum. Başarım açıldı. Başarım kazanılmış, açılmamış. Lütfen Türkçemizi düzgün kullanalım. Ah be. Oğlum nasıl vuruyorlar? doksan altı vurmuşum. doksan altı ne ya? Oğlum doksan altı. Oh oh oh, tamam tamam tamam. Mal gibi bekliyorum. Karşılığını da aldım yani. <coughs> Famas de, o da değişik Famas. O da bir futbolcu ismi. Famas. Hatta İspanyol Famas. Evet. Lan. Arka gene keleş, gene keleş ya. Abi her taraftan geliyor. Orada da var, burada da var. Hangisine gel? Ah vallahi hangisine geleceğimi şaşırdım ha. <laughs> İki saat bekledim bir de orada beni görsün diye. İşte insan mal olmasın, bir daha böyle oluyor. Hoppa. Hoppa. <laughs> Lan ben tavukları vuracaktım oğlum, dur ya. Şurada adam gibi tavuk bile vurdurtmuyorlar. Silah da çok ağır be. Zıplayabiliyor. Ah, oha vuramıyorum. <laughs> Oho. Keşke onu da ben alsaydım diğerinde. Oğlum niye vurdun lan adamı? Nerede oğlum bunlar? Keleşi oğlum bunlar hack. Harbi diyorum hack. Böyle olamaz yani. Oha oha. Adam hariç her yeri mermiledim. Ateş ettim yani. Mermiledim nasıl bir kelime oldu. Taradım diyemem çünkü tekliydi. Oh. Aha aha. Vallahi buradan geldiler ha. Dur bakalım. Tüh, gördü yerimi de belli ettim. Adama böyle taktiksel davranırlar.
Aa, bizim adammış lan. Tam da silah değiştirirken. Kayıt dışındayken adam tam böyle eline bıçak almış. O sırada ben de çıktım pencereden Dust iki'de bir koydum buna sniper'la. Adam şaştı kaldı orada, ne oluyordu. Her iki taraftan ateş geliyor. yetmiş bir vurmuşum. En çok şey de bu ya. Az önce doksan altı, şimdi yetmiş bir. Elden üstünü vurup öldüğümde çok kötü oluyor. <laughs> İçim acı. Lan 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 lan. Allah belanı. Bak elle vurmuşum. Tam el. Gene acıdı içim şimdi, oldu mu? Of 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 abi. on bir vurmuşum. Bu sefer hiç isabet ettirememişim. Bir de pompalıyla yani. Ne oluyor lan? Ha. yirmi bir iki B yirmi beş yirmi beş bu. beş diye okudum lan onu. dört genel uzmanlık başarımı gerekiyormuş sıradaki rütbe için. Tamam, alırız, sorun yok. Bir el daha atalım. Bir daha kapatırım. Ne oluyor lan? Mesaj geldi, dur. WhatsApp. Hmm, söyleyecekmiş. Ben de büyük ihtimalle size- Ben pazartesi günü okula gelmeyeceğim. Mal lan bunlar. Okul bitiyor. Kamiller tabi devamsızlığını harcamış. on gün devamsızlık bıraktılar. Yani çok kötü oldu o da. Önceden yirmi gündü, şimdi on güne indirdiler. Hiç olacak gibi değil yani. Doğru dürüst kaçamıyor insan. Öyle ağız tadıyla <laughs> okuldan kaçıp internet kafeye gidemiyor yani. Hadi Dust iki, gene Dust iki geldi ya. Yine counter olacağım, yine counter olacağım. Maç başlıyor. İlk bana neden pompalı veriyorsun? Sana bunu çok sormak istiyorum. <laughs> Pompalı niye veriyorsun abi? En nefret ettiğim silah budur yani. Ben vurdum, adam öldürdü. Olacak iş mi? Daha ilk başta K S yedik. Ah be. Lan nasıl vuramadım? Hepsi benim hatam, <laughs> kabul ediyorum bunu. <laughs> Nasıl vuramadım lan ben? Bunu alırsam yuh. Vallahi aldım lan. Helal olsun bana. Sonra gelirler alırlar ama seni. doksan vurdu. Rus adam. Putin'in resmini koymuş. Ben de burada doğdum. İnşallah geriye dönmemiştir. Dönmemiş. Dönmüş dönmüş. Aldım.
Hadi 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 hadi. Aldım lan, gene aldım ha. <laughs> Uğurlu geldi bu. Dur. üç bir üç. Çok kötü oynuyorum ya. Aslında kötü oynamıyorum. Böyle koyarlar. Yani skor kötü gibi duruyor da. Yani bu mod mu diyeyim artık, ölüm maçında yapacak bir şey yok. Adı her taraftan adam çıkabiliyor. Sizin de bunu bilme ihtimaliniz çok zor. Şuraya pussam, o gelirken sonra sıksam ona. Yer mi acaba, merak ettim. Hatta şuradan doğayım da. <laughs> Belki de yemezdi, vururdu. İşimizi garantiye alalım, biz kaçalım oradan. Ne oluyor lan? Yer mi lan buradan? Yemedi. Hayatımı kurtardın. Helal olsun sana. Nereden? Vay arkadaş ya. Gene aynı adam vurdu değil mi? dört bir beş. Nerede lan? Oh. Hadi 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 hadi. dokuz canım kaldı, ben vuramadım adama. Çıkayım da öleyim. Adamı daha vuramamışlar bile. Nerede? Ha yok tamam. <clears throat> Burada adam var. Bu, bakalım burada öldür, öldüremedik. Başkası vurmuş. G'ye bas gidelim. Adam beni gördü çünkü alırdı orada. Nay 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 nay. Burada adam var mı? Yok. Hadi bu sefer. Evet. Abi vuramıyorum. Neden vuramıyorum? Allah Allah Allah. Vuramadım. Gene vuramadım. Gene vuramadım. altmış yedi vurmuşum ve gene aynı adam öldürmüş. <laughs> Hep aynı yerde. Oh, dört iki sekiz. Of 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 of. Tek mermide çok güzel aldım. Arkanda kollaman gerekiyor. Gerçi kollasan da bir şey olmuyor. Bir dahaki video Mali'de mi alsam acaba? Of. Şöyle aniden karşına çıkınca çok kötü oluyor. İnsan bir anda adrenalin manyağı oluyor. Bak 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 şimdi ne yapacağım. Ha. <laughs> Ne güzel oldu lan öyle.
Of be. Verilen hasar nasıl lan? Az önce gördünüz mü? Verilen hasar yüz, verilen hasar yüz otuz bir dedi ama adam ölmedi. Hile var ya bu oyunda. Dur gitmeseydin keşke. Böyle vursam acaba korkar mı? Şunu alayım ben de. Şurada adam var. Şuradan bir de gelir şimdi. Paranoyak olduk. Arkadan gelip bıçaklamazsalar iyidir yani. Başka var mı? Benim yerimi hallettiler zaten, boşver. Ben gidip P doksanımı alayım. Böyle rahat rahat. Abi her taraftalar, her taraftalar ya. Aha vurdum lan. Vallahi vurdum ha. Taraya taraya çıkınca böyle oluyor bak. Avantajlısın. Burada adam var, adam var. Aldım. Vallahi bunu da aldım. Hadi bunu da alın. O kadar uzun boylu değil işte. O kadar uzun boylu değil demek. Hadi be, yerime de belli ettim. Tek mermi de aldı. Hep tane adam ölüyorum ben ya. İşte şu çok kötü oluyor. Aha aha, bıçak mı atsam? Lan ben bıçak atacaktım ya. Haber tarafta adam. Vallahi <laughs> o gene aynı adam. Hep Aladdin Aladdin. Alad Aladdin mi Alaaddin? Aladdin Aladdin evet. Rus diye Alaaddin çünkü saçma olurdu. <laughs> Hep ölüyorum bu aralar, özür. Bununla vurmak çok zor ama vurdu. O benim aşağıdan geleceğimi zannediyor bence şu anda. Vurdular mı lan? Allah'ım. Çok ağır silah ya. Lan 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 lan. Keşke mermiyi değiştirsin. <laughs> Abi gene Aladdin ya. Delireceğim. Aladdin de Aladdin. Vallahi sıkıldım, yemin ediyorum sıkıldım. Vurayım bari şu adamı bir kere de. Ha bari bu sefer başkası. Tamam tamam. Bu sefer de olsaydı çünkü. Bu sefer ateş etmek çok zor. Baksana şuna. Bir tanesi tuttu mu acaba şu an merak ettim. <laughs> Ben, ben vurana kadar başkası geldi vurdu.
Ben zaten genellikle uzakta olunca tekliği alıyorum, oradan vuruyorum. Diğer türlü çok kötü oluyor. Kullanamıyorum. Negev. Negev. Oğlum olursa da Negev <laughs> koyacağım. Belki futbolcu olurdu. Of. Lan ben videoya başlayınca beni bir kaşıntı tutuyor ya. Şuradan vursam. Aldım lan. Vallahi aldım ha. Nerede lan? Ay arkadaş ya. A F K. Arkandan adam geldi. <laughs> Lan oğlum adamın arkasına geliyor, beni vuruyor ya. Git onu bırak. Bana niye sıkıyorsun? Ham, kim birini mi vuruluyorsunuz ya? Size sesi gelmeyebilir de bana geliyor. Duydum ki burada adam var mı? Hadi be, hadi be, hadi be. Of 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 of. Hadi ba. Aha vallahi birini vurdum lan. Hadi be abi ya. Nasıl olmuyor ya? Bana ateş etti. Ar arkamdaymış. on dokuz üç yirmi. <laughs> Çok kötü oynuyorum lan. Niye böyle oldu? Adam orada. Ben buradan böyle pompalıyla sıka sıka gidiyorum. Ölmem çok normal yani. Hep tane adamları ölüyorum. Abi gene mi ya? Oh. Vurduk da öldük, gene öldük. Hep öldük, gene ölüyoruz. Ben şu Aladdin'i vurdum mu acaba, onu merak ettim. Aladdin. Adı da Aladdin ha, harbi Aladdin. G'ye bassaydım acaba. Aha. Auk. Ama adam daha yeni doğmuş. kırk sekiz vurdum. Ama buradan gidiyor. <laughs> İşte Allah'ın sopası yok. Allah Allah. İki kişiler ya. Buradan mı gidiyorsun? Nereden? Neresin? Lan ben bir de eğiliyorum orada sanki adam beni. Allah Allah Allah. Vurdum.
Hadi lan. Ha vallahi bitti, tamam. Bari bir şey çıksa. Çıksan lan. Vallahi çıksın. Çok ihtiyacım var oğlum, ne olur. Hep de bir tane çıkıyor ya. Neden acaba? Ölüm maçında böyle herhalde. Neyse hadi görüşürüz. Bir dahaki oyunda, oyun oynayışımızda. Hadi. Çok sakin bir bölüm oldu. Hadi. <laughs> Sanki misafir uğurluyoruz ha. <laughs>